Dede Korkut hikayelerinden alınan bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Bir gün Kamgan oğlu Han Bayındır yerinden kalkmıştı. Şami otağını yeryüzüne diktirmişti. Bir yerde ipek halıcılığı döşenmişti. Hanlar Hanı Bayındır yılda bir kere ziyafet verip Oğuz beylerini misafir ederdi. Gene ziyafet tertip edip attan aygır, deveden erkek deve, koyundan koç kestirmişti. Bir yere ek ota, bir yere kızıl ota, bir yere kara ota kurdurmuştu. Kimin ki oğlu kızı yok kara otağa kondurun. Kara keçi altına döşeyin, kara koyun yahnisinden önüne getirin, yerse yesin, yemezse kalksın gitsin demiştir. Oğlu olanı ak otağa, kızı olanı kızıl otağa kondurun. Oğlu kızı olmayanı Allah Teala beddua etmiştir, biz de beddua ederiz, belli bilsin demiş idi. Oğuz beyleri bir bir gelip toplanmaya başladı. Meğer dirsehan derlerdi bir beyin oğlu kızı yok idi. Söylemiş görelim hanım ne söylemiş. Serin serin tanyelleri estiğinde, sakalı boza çalan çayır kuşu öttüğünde, sakalı uzun müezzin ezan okunduğunda, büyük cinsatlar sahibini görüp homurdandığında, aklı karalı seçilen çağda, göğsü güzel koca dağlara gün vurunca, bey yiğitlerin kahramanların birbirine koyulduğu çağda. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar ne demiş? İslamiyet'in etkisi hikayeye yansımıştır, bunu söyleyebiliriz. Diyor ya Allah Teala beddua etmiştir hem kızı hem oğlu olmayana. Oğuzların yaşam biçimleri hakkında bilgi verilmiş. Nazım nesir karışık, yani düz yazı bu kısım. Bu kısımda şiir. Nesir düz yazı, nazım şiir demek. Olağanüstülüklere yer verilmiş. Metne göre bir olağanüstülük yok. Dili yalın. Gördüğünüz gibi gayet anlaşılır, doğrudur. Cevabım Denizli. Kerem ile Aslı halk hikayesinden alınan bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kimi şehirlerde Kerem Aslıhan'a bir zaman kavuşur. Rahipten habersizce bir süre birbirlerine sevgilerini anlatırlar, dertlerini dökerler. Erzincan bağlarında ve Kayseri'de olduğu gibi. Sonucunda Kerem Aslı'nın peşinden Halep'e varır. Halep paşasına kendini sevdirir. Paşa rahibi tehdit ederek Kerem'e kızını vermeye razı eder. İki sevdalının nikahları kıyılır. Sadece fena ruhlu rahip onlara son fenalığı yapar. Kızına büyülü bir gerdeklik gömlek giydirir. Bu gömlek son düğmesine kadar açılır, yeniden kapanırmış. Kerem sevdiğinin düğmelerini bir türlü çözemez. Yüreğinden gelen ateşle yanar, kül olur. Kerem'in külleri dağılmasın diye bekleyen Aslıhan'ın saçları küllerin içine kalmış bir kıvılcımla tutuşur. İki aşığın sadece külleri birbirine kavuşur diyor. Olağanüstülükler var mı? Var. İki aşığın küllerinin birbirine sadece kavuşmuş olması ve büyülü gömleği giydirmesi gerdek gecesi ve o gömleğin açılmaması tabii ki. Aşk konulu mudur? Evet. Anlatmaya bağlı mıdır? Halk hikayesi anlatmaya bağlı. Hikaye adı üstünde. Olaylar kronolojik, yani belli bir sıraya göre verilmiş. Doğru. İslamiyet'in etkisi yansımıştır. Yanlış. Cevabım E.
Bir halk hikayesinin ortaya çıkış kaynağı aşağıdakilerden hangisidir bu halk hikayesini diyor. Bakalım. Kimi şehirlerde Kerem Aslıhan'a bir zaman kavuşur. Rahipten habersizce bir süre birbirlerine sevgilerini anlatırlar, dertlerini dökerler. Erzincan bağlarında ve Kayseri'de olduğu gibi sonucunda Kerem Aslı'nın peşinden Halep'e varır. Halep paşasına kendini sevdirir. Paşa rahibi tehdit ederek Kerem'e kızını vermeye razı eder. İki sevdalının nikahları kıyılır. Sadece fena ruhlu rahip onlara son fenalığı yapar. Kızına büyülü bir gerdeklik gömlek giydirir. Bu gömlek son düğmesine kadar açılır, yeniden kapanır imiş. Kerem sevdiğinin düğmelerini bir türlü çözemez. Yüreğinden gelen ateşle yanar, kül olur. Bakın olağanüstülük var. Kerem'in külleri dağılmasın diye bekleyen Aslıhan'ın saçları küllerin içinde kalmış bir kıvılcımla tutuşur. İki aşığın sadece külleri birbirine kavuşur. Kerem ile Aslı hikayesinden bahsediyor. Erzincan diyor, Kayseri'de olduğu gibi diyor. Dolayısıyla bunun çıkış noktası Türktür. Cevabım A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu türün bir bölümü olamaz? Kimi şehirlerde Kerem Aslıhan'a bir zaman kavuşur. Rahipten habersizce bir süre birbirlerinin sevgilerini anlatır, dertlerini dökerler. Erzincan bağlarında ve Kayseri'de olduğu gibi sonucunda Kerem Aslan'ın peşinden Halep'e varır. Halep paşasına kendini sevdirir. Paşa rahibi tehdit ederek Kerem'e kızını vermeye razı eder. İki sevdalının nikahları kıyılır. Sadece fena ruhlu rahip onlara son fenalığı yapar. Kızına büyülü bir gerdeklik gömlek giydirir. Bu gömlek son düğmesine kadar açılır, yeniden kapanır imiş. Kerem sevdiğinin düğmelerini bir türlü çözemez. Yüreğinden gelen ateşle yanar, kül olur. Kerem'in külleri dağılmasın diye bekleyen Aslıhan'ın saçları küllerin içinde kalmış bir kıvılcımla tutuşur. İki aşığın sadece külleri birbirine kavuşur. Kerem ile Aslı bir halk hikayesi arkadaşlar. Halk hikayesinde fasıl yani asıl olay, asıl hikaye olur. Dua olur, efsane, döşeme olur ama öğüt olamaz. Cevabım B şıkkı olur. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir eşek var idi zayıf-ı nizar, yük elinden katı şikeste ve üzar. Gah odunda ve gah suda idi, dünü gün kah ile kısuda idi. Dudağı sarkmış düşmüş enek, yarılır arkasına konsa sinek. Arkasından alınsa palani sanki it artığıydı kalanı. Bir gün ısı ider himayet ana, yani kim gösterir inayet ana. Aldı palanını vüsaldı ota, otlayarak biraz yürüdü öte. Gördü otlakta yürür öküzler, otlu gözleri gerili göğüzler. Sömürüp eyle yirler otlağı ki çekice kılın tamar yağı. Harı miskin ider iken seyran kaldı görüp sığırları hayran. Ne yular derdi ne gamı palah ne yük altında haste ve nalan ki biriz bunlarınla hilkatte elde ayakta şekli surette. Bunların başlarına tacı neden, bize bu fakru ihtiyaç neden? Bir eşek söz konusu arkadaşlar. Bu arada bu harnameden alınmıştır. Şeyh'in harnamesi ve bir fabul örneğidir. Öküze özenen bir eşeğin hazin sonu anlatılıyor. Arapça, Farsça sözcükler var. Gördüğünüz gibi okunması zor. Aruz ölçüsünün kısa kalıpları var. Fabulda zaten belli. Uyak düzeni A, A, B, B. Bakalım A, A, B, B. Kendi içinde aynı olduğu için C, C. Kendi içinde aynı olduğu için D, D doğru. Alegorik bir şiirdir.
Doğru arkadaşlar. Eşek üzerinden verilmiş. Aşk konusu işlenmiş. Yanlış, cevabım E. Bu dizeler aşağıdaki nazım biçimlerinin hangisiyle yazılmıştır? Nazım biçimi dediği için son şeylere bakalım. Aynı harfle bittiği için A diyoruz. İdi, idi, i'ler. Yine aynı harf diğerlerinden farklı olduğu için B diyoruz. Aynı harf ama diğerlerinden farklı olduğu için C, C, sonra D, D, sonra E, E şeklinde gitmiş. Gazel'de A, A, B, A, C, A diye devam eder. Kasidede de öyle arkadaşlar. Müstezatta zaten müstezat bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa. Bu da değil. Mesnevi nazım şeklidir. A, A, B, B, C, C, D, D şeklindedir. Cevabım C şıkkı olur.